Merhaba. Amerika'da bir gayrimenkul edindiğinizde bu gayrimenkul edinim fiyatını Türkiye'deki banka hesabınızdan yurt dışına çıkarırken herhangi bir problem veya gecikme yaşamamak için belgeler konusunda hazırlıklı olmanızı öneririm. Böyle bir banka transferi yapmak istediğinizde banka sizden bu gayrimenkulün alımı için imzalamış olduğunuz satış sözleşmesi örneğini isteyecektir. Bu sözleşmede tarafların, evin adresinin ve alım bedelinin gerçeğe uygun olarak ve açıkça yazılmış olduğundan emin olun. Bunun yanı sıra eğer ödeme bazı taksitlere bölündü ise her bir taksidin ödeme tarihiyle bedelini de ayrıca ve açıkça yazılması önemli olacaktır. Sözleşmenin her iki taraf tarafından imzalı olduğunu da kontrol ettikten sonra bu versiyonu bankaya vermeniz halinde sıkıntı ve gecikme yaşamadan para transferini yapabilirsiniz.